Selamünaleyküm arkadaşlar. İçki içmek helal mi haram mı? Şarap helal mi haram mı? Bunu konuşacağız bu videoda. Sizlere delilleri, kaynakları sunacağım. Kendi kararınızı kendiniz verin. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi arkadaşlar Ebu Hanife'nin bir fetvasını söyleyeceğim. Ebu Hanife diyor ki kadınla erkeği karıştırana kadar, yerle göğü karıştırana kadar alkollü içecek tüketebilirsiniz diyor Ebu Hanife. Ölçüsü sarhoş olmak, sarhoşluğun ölçüsü olarak da kadınla erkeği yerle göğü karıştırmayı söylüyor. İnanmayan açsın baksın. İkinci delil yine Mebsut yirmi dördüncü cilt sayfa ondan. <clears throat> Hristiyanlar Hazreti Ömer'e üzüm şarabı getiriyorlar. Hazreti Ömer de bunu içiyor. Şarap içiyor. Ubade bin Samit Hazreti Ömer'e gelip bunun haram olduğunu söylüyor. Hazreti Ömer de ona ahmak diyerek kızıyor. Bu Hanefilerin Mebsut kitabında var. yirmi dördüncü cilde bakabilirler. Başka bir hadis ya da rivayet. Hazreti Ömer'le sarhoş bir tane bedeviyi getiriyorlar. Hazreti Ömer bunu tok doyuncana dövüyor. Dayak atıyor. Sonra da adamın yanındaki içkiyi, şarabı alıp sulandırıyor ve içiyor. Adam da diyor ki hem beni dövüyorsun hem de içkiyi içiyorsun. İçki içtiğim için beni dövmedin mi? O da diyor ki hayır, ben seni içtiğin için değil sarhoş olduğun için dövdüm. Aynen böyle yazıyor. Açıp bakabilirsiniz. Yine Ebu Yusuf, Ebu Hanife'nin talebesi diyor ki doyana kadar yemek yemek helaldir. Ancak doyduktan sonra yemek yemek haramdır. Süt bile çok içilirse sarhoş eder. Süt helaldir ama sarhoş ettiği vakit o zaman haram olur. O zaman sarhoş olana kadar nebiz de helaldir. Nebiz de hurmadan yapılan alkollü bir içecek. Bira gibi. Şimdi buradaki rivayetleri gördünüz. Kur'an'a da bakacağız. Ben direkt Kur'an'dan da örnek verebilirim. Ancak birçok insanın, ne yazık ki cahil Müslümanların Rableri Allah değil. Müslümanların Rableri din alimleridir. Müslümanların taptıkları kişiler Allah değildir. Din alimleridir. Kur'an'dan ayet getirsen adam duymuyor, görmüyor. Diyeceksin ki Şafi böyle demiş. Ebu Hanife böyle demiş. Hazreti Ömer böyle demiş. Bu müşriklerle konuşurken Kur'an'dan ayet okumayın. Bunlar müşrik olduğu için onların kendi kitaplarından delil getirin. Müşrik bunlar çünkü. Onun için ben bunları söylüyorum. Yoksa çok hevesli değilim aşağıya gelip hem hadislere inanmıyorsun hem de kalkıp hadisten örnek getiriyorsun diyen geri zekalılar için bir şey söyleyeyim.
Sizleri ikna etmek için belki de söylüyorumdur. İnandığım için değildir. Hani sen Hristiyanla tartışırken İncil'den ayet getiriyorsun ya. Hristiyan adam sana dese ki hem İncil'e inanmıyorsun hem ayet getiriyorsun İncil'den dese. Nasıl bir salak pozisyonda olduğunu bir düşünsene. Heh, bu da ona benziyor işte. Devam edelim. Tirmizi bin yedi yüz yirmi altı ve İbn-i Mace üç bin üç yüz altmış yedi numaralı hadisler. Resulullah'a soruyorlar. Diyorlar ki tereyağı, peynir, yabani eşek haram mıdır? Zaten anca böyle şeyleri sorarlar. Maalesef. Yanlarında Resulullah var. Bak adam Allah'la konuşuyor, Allah'la. Gelen sorulara bak. Ya Resulullah yine gelsin, yine sorulacak şeyler bunlar işte. Sakız orucu bozar mı ya Resulallah? Denize girdim orucum bozulur mu ya Resulallah? Demez hiçbiri ya Allah bizi nasıl yarattı, niye yarattı, niçin yarattı? Bunlar söylenmez. Bunlar so- sorulur işte. Neyse. Resulullah ne diyor? Allah'ın kitabında helal kıldığı helaldir, haram kıldığı haramdır. Allah'ın kitabında, kitapta ne helal yazıyorsa o helaldir, ne haram yazıyorsa o haramdır. Yine Maide suresi yüz bir yüz ikiye bakıyorsun. Diyor ki ey iman edenler, açıklandığı takdirde sizi üzecek şeyleri sormayın. Allah onları affetmiştir. Sormayın. Eğer Kur'an inerken sorarsanız size açıklanır. Sizden önceki bir kavim de bu, bu tarz sorular sordu ve kafir oldular. Bu da ne demektir? Bu ayet bir şey Kur'an-ı Kerim'de yazıyorsa haramdır, yazmıyorsa helaldir. Boşu boşuna sorma. Allah onları unuttuğu için değil, affettiği için yazmamıştır. Son ayetimiz En'am yüz kırk beş. En'am yüz kırk beşi bak iyi dinleyin. Buraya kadar müşrikler için, bundan sonra akıl sahipleri için söylüyorum. İlk başta da söyleyebilirdim bu ayeti. En'am yüz kırk beş ne diyor? De ki, de ki bana vahyedilenler arasında kan, leş, domuz eti ve putlar için kesilen hayvan için, hayvan dışında bir haram yoktur. Bulamıyorum. Bu sözü Allah emrediyor Muhammed'e. Diyor ki Muhammed bunu söyle. De ki. De ki. Bu söz Allah'ın sözü. Onlara de ki, bak şöyle diyebilirdi. Şu dört şey dışında haram yoktur. Ey müminler diyebilirdi. Diyor ki Resulullah'a onlara söyle. Sana emrediyorum söyle. De ki.
Kan, leş, domuz eti ve Allah'tan başkası adına kesilen, yani put için kesilen kurbanlar dışında bir haram bulamıyorum. Bizimkiler buluyor. Allah diyor bulamıyorum. Onlara öyle söyle. Bunlar diyor ki yok, biz bulabiliyoruz. Biz ekleyebiliyoruz. Hangi mezhepte haramlar dört tanedir? Hangi mezhepte? Bununla birlikte kendi aralarında da ihtilaflar var. Şafi'ye göre tilki helal. E, tilki köpeklerden. Malikilerin bir kısmına göre köpek helal. Direkt köpek helal. Duydunuz mu mesela? Yok, sorularla İslamiyet'e sorarsan duyamazsın zaten. Bilemezsin zaten. Sonra diyecekler ki bu hani bu ayette içki yazıyor mu? Şarap yazıyor mu mesela? Soruyorum. Kararı kendiniz verin. Bu az önce anlattığımız, yedi dakikadır anlattığımız şeyleri bir üstüne düşünün. Allah'ın kitabında helal kıldığı helal, haram kıldığı haram. Tamam. Bakıyorsun. Bu dört şey dışında haram bulamıyorum yazıyor. Yani Allah bulamıyorum diyor. Onlara öyle söyle diyor. Yoktur diyor. Bunlar vardır diyor ya. Hani şarap nerede burada? E şimdi diyecekler ki bunlar yiyecekler içindir. Tamam, kan bir yiyecek mi? Bak kanı zikretmiş. Kan bir içecek. O zaman bu içkinin yasak edilmesiyle alakalı ayetler nedir? Ya Kur'an'da çelişki var. Bak ya çelişki var. Ya da burada başka bir şey anlatılıyor. Kur'an'da çelişki olmayacağına göre bunun açıklaması şu şekilde arkadaşlar. Şimdi Maide suresi <clears throat> doksan birinci ayet. Pardon doksanıncı ayet. Ya eyyühellezine amenu diyor. İnnemel hamru vel meyseru vel ensabu vel ezlamu ricsun min ameliş şeytan feştenibuhu leallekum tuflihun. Ey iman edenler, şarap, kumar, falokları, putlar, mutlar, dikili taşlar, bunların hepsi pisliktir. Şeytan işi bir ameldir. Bunlardan uzak durun. E bak burada şarap söyledi, hamır, şarap söyledi. Şimdi bu ayete bakarak diyorlar ki mesela bazı eşekler demişler ki sadece şarap haramdır. Mesela vodka helaldir, şu helaldir, bu helaldir. Sadece şarap, mesela bira helal olur. Çünkü Allah hamır demiş. Diğerlerini saymamış ki. Bazı insanlar böyle demişler arkadaşlar. Hayır. Allah'ın burada hamırdan kastı şarap değil. Evet, hamır şarap anlamda da Burada bunun sonucundan bahsediyor. Hamırdan bahsederek. Hani bu şuna benzer. Silahtan uzak durun. Bu sözü söyleyen adam gerçekte kastettiği şey savaştan uzak durundur. Silahın bir sonucu olan savaştan uzak durundur. Bu da bunun gibi. Şaraptan uzak durundan kasıt, buradaki şaraptan kasıt sarhoşluktur. Bu şekil anlarsan her türlü kıyası yaparsın ve dersin ki uyuşturucu da haram. İşte marihuana bilmem ne de haram. Bin tane uyuşturucu çeşidi çıktı ve çıkacak. Bir sürü bir şeyler var. Bin tane içki türü var. Belki yenileri çıkacak. Hepsine haram demiş olursun. Allah'ın kastı bu zaten. Çünkü En'am yüz kırk beşte sayılmamış. Ve devamına gelelim. Devamına gelelim. Şimdi doksan üçüncü ayet. doksan üçüncü ayet bunu şerh ediyor. Açıklıyor. Kur'an kendi kendini tefsir eden bir kitap. Bağlama göre anlaşılan bir kitap. Ne diyor burada? Leyse alellezine, leyse değildir demek, yoktur demek. Alellezine amenu ve amilus salihati cunahun. Bir günah yani bir günah, bir sakınca, bir mahzur yoktur. Kimlere? Amenu ve amilus salihat. İman edip ve salih amel işleyenlere bir günah, bir sakınca, bir mahsur yoktur. Ne konusunda? Fîmâ tu'imu izâ mettekav. Fîmâ tu'imu. Tu'im. Tatmakta olduklarında bir günah yoktur. Tattıkları şeylerde nedir? Neyi tatıyorlar? Üstteki ayette şarap var, put var, kumar var, dikili taşlar, fal okları var. Tamam. Hangisini mesela tadıyoruz dilimizle? Hı? Hangisini mesela dilimizle? Kumar kağıtlarını mı yalayacağız? Yoksa dikili taşları mı ısıracağız? Yoksa fal oklarını mı yiyeceğiz mesela? Burada kasıt tuhimu dediği şarap. Şarap yani burada ne oluyor? İman edip salih amel işleyenlere içtiklerinden, tattıklarından dolayı bir günah yoktur diyor. Ama bunu nasıl çeviriyorlar? Daha önce diye çeviriyorlar. Daha önce tatmış, tatmış olduklarından dolayı bir günah yoktur. Ayette daha önce kelimesi nerede var? Ayette daha önce tatmakta olduklarına dair o kelime nerede var? İşte Kur'an-ı Kerim'in tahrifine bir örnek daha. Kur'an-ı Kerim'in tahrifine bir örnek daha. Ayette yazmayan kelimeyi sen oraya ekleme hakkın yok. Kendi yorumunu oraya sıkıştırıyorsun. Ve bu yaptığın yorum yüzünden Kur'an-ı Kerim'de çelişki ortaya çıkar.
Devam edelim. İzâ mettekav, Allah'tan korktukları vakit ve am ve amenu ve amilus salihat. Summettekav ve amenu summettekav ve ahsenu. Vallahu yuhibbul muhsinin. Bak defalarca diyor ki iman edip salih amel işleyen ve Allah'tan korkanlara. İman edip salih amel işleyen ve Allah'tan korkanlara. İman edip salih amel işleyen ve Allah'tan korkanlara. Güzelce yaptıklarından dolayı bir tatmakta olduklarından, yani içki içmelerinden dolayı bir günah yoktur. Allah iyilik yapanları, muhsinleri sever. Güzel yapın diyor. Burada söylemek istediği şey şu. Adamın dinle minle alakası yok, ben Müslümanım diye geçiyor, geziyor. Bu adam şarabı niye alır? Mesela içkiyi niye alır? Sarhoş olmak için alır. Sonra gider hız yapar, geberir gider, milleti öldürür. İçki her türlü kötülüğün anasıdır ve geri zekalarında çok büyük bir silahtır. Şeytanın amelidir. Ama Allah burada kayıt koymuş. İman edip salih amel işleyen, iman edip salih amel işleyen, Allah'tan korkan, iyilik yapan, güzellik yapan ve bunu tekrar tekrar ediyor. iki üç kere tekrar ediyor. Bu insanlara tatmakta olduklarından dolayı bir günah yoktur. Hazreti Ömer gibi işte. Bu hadisleri şimdi anladın mı? Hristiyanlar Ömer'e şarap getiriyorlar. Ömer bunu içiyor. Bir mahsur görmüyor. Ubade bin Samit ona bir damlası da şöyle böyle deyince ona ahmak diyor. Ahmak diyor. İşte Hazreti Ömer demek bunları biliyor. Sarhoş bedeviyi dövmesinin sebebi de o işte. Sarhoş bedeviyi dövüyor, adamın içkisini kendisi içiyor. Ya hem beni dövüyorsun hem içtiğimi içiyorsun. O diyor ki seni içtiğin için değil, seni sarhoş olduğun için dövüyorum diyor Hazreti Ömer. Bunlarla birlikte de düşündüğünde bu ayeti anlıyorsun işte. Ama burada korkunç olan bir şey şu, ayetin tahrif edilmesi. Daha önce kelimesi yok. Bunlar daha önce kelimesini eklemişler buraya. Meallere bakın. Hadi bunu geçtim. Kardeşim yukarıda dört tane şeyden bahsettik. Kumar, putlar, fal okları ve şarap. Bir adam düşün, dördünü de yapıyor cahiliyede. İslam geliyor, dördünü de yapmıyor. Bu ayet şey olsa, daha önce tatmakta olduklarından dolayı bir günah yoktur. Tamam. Demek içkiden dolayı affedildik. E diğer üçü? Diğer üçü niye yazmıyor kardeşim o zaman? Diğer üçü niye yok? Ha demek ki faldan dolayı günah var abi. Gittik. Kumar oynadık, o da gitti. Ondan dolayı da bak af yok diyor, günah yok diyor. Günah sadece tatmakta olduklarından, daha önce tatmakta olduklarından dolayı günah yoktur diyor. Diğerleri için var demek ki. Böyle mi anlayacağız? Böyle cahilce mi anlayacağız? <clears throat> Maalesef arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'in bu kadar Oyuncak edilmesine yani üzülmemek elde değil. Sinirlenmemek elde değil. Bazen vallahi videoları açarken öncesinde diyorum ki ya sinirlenmeden anlatacağım, bir şey yapacağım, hani dikkat edeceğim. Ama <clears throat> bu cahil insan prototipini aklımda düşündüğüm zaman dayanamıyorum, tahammül edemiyorum, çok sinirleniyorum. Çıldırıyorum çünkü ya bu güzelim kitap nasıl bu kadar kötü anlaşılabilir? Şu güzelim kitap. Şu cahil Müslümanların elinde. Şu zorba, bu yobaz insanların elinde bu kitap ne işkence çekiyor. Ne kadar üzülüyorum, ne kadar canım yanıyor bir bilsen. Tabii biz bu videoyu çektik, yine anlattık da. Emin ol yine buradan girecek, şuradan çıkacak. Bak görürsün aşağıya gelecekler. O alçaklar gelecekler yine bir sürü dünyanın hakaretini edecekler. Biz yine köpek köpekliğini yapsın, aslan aslanlığını yapacak. Biz yine doğru bildiklerimizi söyleyeceğiz. Ömrümüz yetene kadar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.